Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir Brawl Stars güncellemesiyle beraber karşınızdayım. Bugün yapacağımız şey Brawl Stars güncellemesinde yeni gelen jeton yarışı e, etkinliğini oynayacağız ve bir sürü burada karakterlerimiz var, yani bir sürü değil, karakterlerimiz var. Bunlardan hangisi en iyi, e, hangisi en iyi jeton yarışına gider birkaç karakter oynayacağım, yani hepsini oynamayacağım. elli iki karakterin hepsini oynamayacağım. Dedim ki elli iki karakterden dedim ki sallıyorum Edgar'ı oynamayacağım. Evet doğru, Edgar'ı oynamayacağım çünkü o şu an bin, bin sezon rekoru bin on altı idi ve ben oynadım. bine düştüm. Yani ondan dolayı onu oynamayacağım. Ama mesela ilk B'den başlıyorum abi. İlk başlayalım hadi. Siz de arkadaşlar e, abone değilseniz ben kanalıma kesinlikle abone olun. Like, like de atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda beklemede kalın. Şöyle ilerletelim. Hop şöyle ilerletelim, gel lan. Oğlum bu B hiç buran tarzı değil. Adamı öldüremiyorum. Lan aşağıdan Frank geliyor. Oğlum ben sizin var ya, aşağıdan Frank geliyor. Gitmişler hepsi Oli'ye. Hadi. Hop hadi. Hadi. Hadi oradan. Hadi. Ben atamıyorum. Ben dedim bu oyundan şimdiden değil yani. Şimdi anladım ki bu hiç alakası yok. Bu böyle başka oyunlara gider. Başka oyunlara gider ama asla bu oyuna gitmez. Şimdi ultiyi bir anda atacağım. Atın atın atın, yadırın yadırın. Yallah. Haydi. Lan bizim o şey kalırdı. Allah kahretmesin lan. Neyse bu var. Hop. Lan gidin. Tamam burada duruyorum şöyle. Şöyle burada duruyorum. Allah beni bulamaz. Lan aşağıdan gidiyorlar, bırak beni. Uf, ben şimdiden bulduk. Hiç bu oyun tarzı değil yani. Beyaz seçeceksiniz, yenilirsiniz. Bot gelirse yenilmezsiniz. Şimdi Lumi'yi deniyoruz. Lumi çok iyi karakter ya. Bence tam bu oyunundur. Çünkü Lumi cidden acayip iyi bir karakter. Çok güçlü. Ben o karakterle az kupa kastığıma bakmayın. İstesem kasarım beş yüz falan. Çünkü o e, Lumi çok e, zor bir karakter olduğu için iki dakikada herkesi öldürürüm. Şimdi öleceğim. Hayır. Yes. Son anda götürdüm. Ay. iki dakika bir A F K, A F K kaldık, hemen öldürüyorlar ya. Bu nedir kardeşim?
A F K kaldığında da ne olduğunu hiç bir şekilde hatırlamıyorum ki. Şunları şuraya koyup böyle buz yaptık. Tamam. Ongulu engulu Kante. Oğlum gelin lan. Hakikaten acayip iyi. Bu oyunda bence Lumi çok güzel, efsane bir şekilde gider. Lumi bu oyunun karakteri. Bu oyunda seçecekseniz Lumi seçeceksiniz. Yani tavsiyem. Yani illa seçeceksiniz diye bir şey yok. Tavsiyem. Şöyle hepsini ileri götürelim. Hadi. Hadi hadi. Hadi götür. Yes. Ben değilim. Ben şimdi yok, ben değilim. Hemen eminim ben değilim. Şöyle hadi be, bir efsane bir gelmesi de yok muydu? sekiz kupa daha geldi, iyi. Lumi bu oyunun tarzı tutuyor, deneyelim. Ondan sonra Jong, Oli falan deneyeceğiz. Ya Steve çok bu oyunun tarzı olmaz bence ya, eminim. O karşı Edgar geldi. Hem de doktor. Uy, bizimkiler de fena değil ha. Lumi, Crow, sonra Crow zehirler. Lumi ise önceki maç gördük. Ama onlar da şey, onlar da Edgar işte ya. Edgar sıkıntı. Oha, Edgar. Dağıttı, yargı dağıttı.
Esmer götürmeyecek. Çocuğa bak tamam.
Gelin lan, sizden korkan sizin gibi olsun. Yes. Yukarıya pas. Yok. La kardeşim Edgar'cığım. Oy Öyküm. Öykücüğüm sen burada nedir bu videoyu izliyorsan? Bu ne biçim bu oynayıştır valla. O, o Süper Ender. Süper Ender çok parlamıyor. Daha normal bir şey. Sıkıntı yok baby. Sütü de işte çok iyi de değil. Şimdi Oli'yi deneyeceğiz. Oli bence var ya. Ee, Oli de bence ortadır ya. Arkadaşlar yakında Minecraft'ta seri, seri yapacağız. Yani diye, yani böyle diyeyim ki bir ev bir şey inşa edeceğiz. Bir ben bir mod paketi yükleyeceğim. Ve onunla böyle bir seri yapacağım. O seriyle böyle kendimize eğleneceğiz, şey yapacağız da. Bak çıkın lan. Yes, birinciyi ben attım. Oğlum ya. Oğlum bana ne oldu? Valla ben öldüm mü kaldım belli değil. Uy, biz üç tane koymuşuz bile. Hop şunları şöyle ileri atalım.
Ben hayır o. Ya bu nedir ya? Acil bizim iyi oynamamız lazım. Şu an çok kötüyüz. Hayır. Haydi hızlıca hızlı hızlı hızlı. Şuradan çaktırmadan gitsem mi? He. Şuradan da şöyle bırakalım. Tamam. Çok iyi. Oha, geldiler, bizi geçtiler. Şurada birileri sanki vardı değil mi? Yokmuş. Ben o, onların mıymış ya? Ben de ki bizim zannettim o şuradaki kart. Lan Tara öyle bir vuruyor. Tara. Brawl Stars'a gel, gelme, git saçını tara ha. O espri biraz yanlış oldu gibi. Hop, bum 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 bum. Hadi aslanlarım. You Frank. Adamsın Frank. Ulti. Frank ulti. Ulti. Frank adamsın. Adamın gibisin. Senin o e, baltana var ya güzel ya. <laughs> Hadi. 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 Yes. Oli de güzel bence. Yani bu oyun tarzı. Oli de güzel. Jajong'u çok düşünmüyorum. Ondan sonra Mortis deneyeceğiz ama Mortis kesinlikle güzeldir. Çünkü topu al ileri at, kendini ileri git. Topu al ileri at, kendini ileri git. Çok rahat olur Mortis'le. Hop şöyle ileri atalım lan, yanlışla e, şey, e, şeyimizi attık. Neydi lan? Şöyle bu bir. Oğlum bunlar da bize bir tane attı. Lan. Oğlum gidin lan. Oha, bunlar çok fena vuruyor ha. Em zaten saymamıza bile gerek yok. Yani Bull hiç demeyelim. Çünkü Bull Emz'den daha iyi vuruyor. Emz, gerçekten Emz güzel bir karakter. Yani nasıl diyeyim oynayışı. Mesela gidin tam ortaya şey yapın. Böyle tam ortasına tutturun o şeyi, orta diyorum ya. O vuruşu var ya, tam sonuna getirin adamın. Adamın canı kalmaz. Ölür geberir. Ondan bu ne biçim vuruyorum, gıdıklı. Bulu gıdıklatıyorum ha. <laughs> Vuruyorum da hani bu bu kaşınıyor. Yani kaşınıyor derken o böyle dayak anlamında değil ha, diğer şekilde.
Şöyle bir diğer tarzımıza dönüşelim. Al lan. Bu bir. Hadi. Lan nasıl bitti? Oğlum siz ne yapıyorsunuz orada? Ben burada savaşıyorum. Jair Jonka evet değil. Ben bunu seçmeyin. Mortis. Oğlum Mortis'le bu şey. He bir de ben size bunları anlatmadım. Burada böyle bir şeyler var işte. Ben de tam bilmiyorum. Böyle şeyler var, görevler var. Bunu yaptığımızda buradan bunlar çıkıyor. Bunlardan bu, buna gidiyor. Bu niçin gidiyor bilmiyorum. Bence buna gitmesi saçma. Niye gidiyor? Gitmesin. Neyse. Oğlum İmparator Tağı kim lan? Bizim taht bizim taht olmasın? Yok. Bak şimdi evet gidelim. Ee, şimdi ne yapacağız? Şimdi oğlum sanki beynim sıfırlandı. Ne, ne yapacağız diyorum. Uy Edgar. Uy. Gizemli şey gelmiş. Uy Kaze. Oğlum bu hakikaten bu çok iyi ya. Tam bu map'in savaşçısı. Hop, Allah ama can az olduğu için sıkıntı. Ah bak Edgar aşağıdan bizim yere vuracak. Geri zekalılar. Bunların zekası geride. Hop şöyle şunları şöyle ileri doğru atalım ki takım arkadaşlarımız daha rahat alsın. Şöyle şunu da bırakalım. Şurada bir şey var. Şöyle şunu öldürelim. Şunu da koyalım. Da koyamadım. Koyalım. Ondan sonra seni öldürelim. Ama sen o ayıncını da sen de. Yuh. Ayısı çok güzel vurdu. Hop hop hop. Hop hadi şöyle git git. Gitmedi ama açından yes maç bitti. Bu Mortis a nedir? Lumi'den daha iyi. Size söyleyeyim. Yani Lumi'den daha iyi. Seçecekseniz on değil, bunu seçeceksiniz. Başlıyoruz yeni maça der diyecektim. Ve yeni karakter almamız gerekiyor. Shit. Yani adından da gördüğümüz gibi Shit Baba Piro, burada da Shit var. Biraz sonra I D'mi göstereceğim. Benimle arkadaşlık kurmak isteyen istek atsın. Yani bir yandan da yoruma yazsın. Yani ben sana attım yoksa ben nereden bileyim? Çünkü bana gidiyorlar, ben bir yer maç atıyorum. Ondan sonra diyorum kim varsa istek atıyor. Bilmiyorum ki hangisisiniz, ondan dolayı attığınızda, attığınızda lan ne yaptınız? Oğlum ya ben var ya oğlum sizi çok fena yiyeceğim Allah.
Şey, Shid'in biraz da menzilleri uzak olacak diye. Öyle e, öyle acayip bir güçlü karakter çıkardı. Sevdiğin altın olsun ablam. Tıttın altın olsun ablam. Benim o oyun bug'a girdi sanırım. Bu nedir lan? Hem de öyle böyle bug'a girdi. Peki ya. Oğlum ne oldu lan? He, o gözükmemiş. Onun oradakine gözükmemiş de. Oo, bacağım ağrıyor anam. Shit bence cidden güzel bir karakter. Ben yalan söylemeyeceğim. Şimdi Leon. Leon Spike Crow. Oğlum bu ortadaki Amber mıdır? Nedir lan o kapak fotoğrafındaki? Uy, Edgar Baba Piro gelmiş. Karşıdaki daha çok Baba Piro oğlum. Karşıya gel gelen Sütü bir de onu bıraktım. Tüm savaşçıları ya bitirmiş ya da şey. Aa, nedir gizemli değildi efsane lan. Gizemli değil miydi neydi? Gel lan. Hop, oğlum öldüremezsin lan. On biz bir tane bırakmıştık iyi ki ya. Dünyayı tutunlar bir saatte engulu engulu kante. Bu kim lan? Valla birisini öldürdük de adı biraz değişik geldi bana. Yani değişik değil de neyse boş ver. Oğlum bizim orada bir şey yok ki, bizim yenilenmesi lazım. Böyle yaptım ki biraz daha ben hem hızlı gidiyorum hem de böyle can, dakikada bir can oluyor. Yes. Gidin lan şimdi. Lan yeter. Oğlum ne biçim Leon da dayandı lan. Orada bir baktım iki kişi saldırıyor. Öleceğim anda lan ultiyi bastım diye can geliyor. Dayandım vurdum. Oğlum bu bir. Lan. Oğlum internet girdiler. Bizim bu günlerde internette sıkıntı var. Lan. Hayır. Oğlum siz hiper şarjlı ultiyi bana bastırmayacaktınız lan. Oğlum hiper şarjlı ultiyi sanırım yanlış bastık ya. İlk önce nedir şeyi basacaktım. İlk önce hiper şarjı, ondan sonra ultiyi basacaktım. Arkadaşlar öğretin bana. Oğlum Brawl Stars ne zamandır videosu gelmiyor. Değil mi ya? Bayağıdır gelmiyor yani. Oğlum gelin oğlum bu ne biçim bir wifi lan?
Oğlum son bir kaldı diyor. Bizim zaten burada takım Allah'a emanet. Anasını satam yine gitti ya. Oğlum yapma yapma. Hay ben böyle şeyim var ya. Bir sen değil. Bir sen değil. Yes, zafer. Videomuz arkadaşlar bu kadardı. Bence güzel bir videodu da. Neyse bir Dynamite'da danyak. Videonun sonuna gelelim. Bugün eğlenceli bir video oldu. Yani kaç videodan sonra ilk defa eğlendim. <laughs> Ay. Ben şu an en sevdiğim e, vi- çektiğim video şey. O Minecraft Lucky Block vardı, onda çok eğlendim ya. Oğlum Dynamite'la dekandan vurulmuş ya. At, atarlar ya. Hop. Ya. Abicim sen nesin be? Bak. Bu bot. Oğlum bot. Bota niye vurdun ya? Yani bot diyorum, onun şeyi. Oğlum ya Edgar bir ara oraya gidiyordu, sonra yerini değiştirmeseydi var ya. Oğlum ya. Keşke ben keşke Leo Spike Crow iki defa gösterdim. E, bir tanesinde e, Crow seçmiştim ilk. Crow yerine de Spike seçseydim. Ondan sonrakine ise Leo seçseydim ya. Yani Crow aldığıma pişman değilim ama Spike alsaydım bence daha çok etki çıkartabilirdim. Oğlum Edgar rezilsin lan. Rezil Edgar. Bir e, e, Dynamite öldüremedi ha. Vallahi ben böyle şeyim var ya. Hop şöyle. Oğlum. O zaman arkadaşlar videomuzun burada sonuna geliyoruz. Daha fazla Brawl Stars videosu istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı da unutmayın. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Ve bye bye.